Bu videoyu sonuna kadar izle çünkü birazdan göreceğin şey seni ekrana kilitleyecek. Biz bir milyon kişilik bir toplulukla gerçek ve paranormal olayların izini sürüyoruz. Bu araştırmalara sen de destek olmak istersen hemen abone ol, videoyu beğen ve yorumlara bir nokta bile bırakman yeterli. Unutma, YouTube bunu önemser ve bu sayede karanlık hikayelerimizi daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Gelelim hikayemize. iki bin on dörtte Samsun'da bir kadın evine güvenlik kamerası taktırır. Her sabah kayıtları izlediğinde gece tam sıfır üç yirmi dokuzda beliren bir gölge fark eder. Önce komşusunun yansıması olduğunu düşünür ama sonra o anlarda evdeki aynanın önünden birinin geçtiğini anlar. Oysa evde yalnızdır. Bir akşam cesaretini toplayıp kamerayı canlı izlemeye karar verir. Saat tam sıfır üç yirmi dokuzda ekran kararır, ardından bir yüz belirir, kendi yüzü. Tam kamerayı kapatacakken ekrandaki yüz gülmeye başlar. Biz o görüntüleri kare kare inceledik, dosya hala açık. Gerçek mi, efsane mi? Karar senin. Ama bu hikayeyi sonuna kadar izlediysen belki de şimdi ekranın yansımasında bir yüz daha fark edeceksin.